Özel üniversite seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Oy, konuşamadım. Videosu başlıyor. Çık çık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Nesile hoş geldiniz. Bugün sizlerle özel üniversite seçerken nelere dikkat etmeliyiz üzerine konuşacağız. Bu içeriğimiz pandemi sürecinden dolayı tercih dönemlerinde noktalara gidemeyeceksiniz, kampüsleri göremeyeceksiniz, neler yapabilirsiniz den doğru çıktı. Biz de üniversitelerde hizmet veren bir kurum olduğumuz için ve kendim de özel üniversite mezunu ve hala yüksek lisans olarak öğrencisi olmamdan ötürü bununla ilgili bilgilendirici, keyifli ve dikkat etmeniz, gerçekten dikkat etmeniz gerekenler üzerine konuşuyoruz. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk söylemek istediğim, reklamlara inanmayın. Üniversitelerin reklamlarına inanmayın. Reklamlara inanmayın ve gideceğiniz seçenekler arasındaki üniversitenin ticarethane mi değil mi onu çözmeye çalışın. Nasıl mı? Artık internet çağındayız. Her şey çıkıyor ortaya. Girersiniz onun sitesine bakarsınız. Google'a yazarsınız bu üniversiteyle ilgili. Burada tabii hemen velilerimize de çocuğu göndermeyin, hemen atmayın. Şu şöyleymiş, böyleymiş diye. Bakın ticarethane mi değil mi? Çünkü şu an oluşan konjonktürde üniversitelerin çoğu ticarethane. Binaya, apartman dairesine üniversite yapan var yani. O filmlerde dalga geçilen gerçek. Yalan değil, gerçek. Apartman. Bodrum katına yapan var, Bodrum. Bodrum katında üniversite var. İnternet sitesine girdiniz. Bazı yerlerde diyorlar hocalarına bakın. Hocalarına da inanmayın. Hocalarına da bakmayın. Bu ülkede şeyi de gördük. Orada hoca listesinde hocanın üniversitenin nerede olduğunu bilmediği çıktı ortaya. Bilmediği çıktı. Medyada haberleri döndü. Hocanın haberi yok. Ünlü bir Nobel almış yazarımızın adı var ama kampüsün nerede olduğundan haberi yoktu. Yani onlara da inanmayın. Evet, reklamlarda yurt dışında kampüs. Arkadaşlar yurt dışında kampüs olayı yok. Yurt dışında kampüste bu daha kötü. Yani böyle ufak bir dükkan tutuyorlar. Orası kampüs diye size gösteriyorlar. Ufak bir yeri tutuyor kampüs. Yurt dışında kampüsüm var. Nasıl göreceksin? Hadi görebilirsen. Bir çekiyor böyle 360 derece kamerayla şöyle kenarın dışarı oldu mu var. İnanmayın. Onunla ilgili araştırın. Giden biriyle konuşmayı tercih edin. Oraya gitmiş, görmüş. Daha reel reklamlara yani referans noktalarına bakın. Yorumları takip edin. Bunun için de ne yapın? İlk yapacağınız şey gitmek istediğiniz üniversitenin Instagram hesabına bir bakın. İki de O üniversiteyle ilgili itiraflar sayfası. Bütün şeyi çözersiniz orada. Üniversite aktif mi değil mi Instagram'ından anlarsınız. Ya bahar şenliği yapmayan üniversite var. İtiraf sayfasında zaten öğrencilerin yaşadığı sıkıntılar orada hepsi var. Hani tam itiraf gidiyor işte, bu sarışın çocuğu şurada gördüm, esmer kızı burada gördüm. Onlar da var da orada merak etmeyin, o vize dönemleri var. O itiraf sayfalarında gidin, Ekim, Kasım vize dönemi, Aralık, Ocak, o aralara bir gidin. Orada zaten anlaşılıyor. Şöyle yapıldı, böyle yapıldı, şu olmadı, bu olmadı. Ya da kayıt dönemlerinde bakın yazıyorlar zaten. Şöyle oldu, bunu yapamadık diye. Birçok şikayet var. Onları bir görün oradan. Oradan birine ulaşmaya çalışın. Reel öğrencilere ulaşmaya çalışın. Bu tanıtım tercih günlerinde büyük ihtimal internet üzerinden yapılacak. Oradaki öğrenci arkadaşlarımız çok kıymetliler. Okullarını da umarım seviyorlardır. Ama onlar da orada para karşılığı çalıştığını unutmayın. Onlar üniversitelerini size samimi bir şekilde anlatıyor olma ihtimalleri. Günlükleri 100 liraya çalıştıkları için tabii ki de mümkün olduğunca üniversitelerini överek yapacaklar. Ama siz referans grubu bulun. Referans dediğimde orada okuyan, mezun olmuş. O itiraftan hemen bulursunuz. Yazın altına bulursunuz bir şikayet eden, şikayet etmeyeni de oradan mutlaka bir öğrenciye ulaşmanız çok kıymetli olur. Üniversitenin internet sayfasına bakın. Ne etkinlikler yapıyor, nasıl sosyal etkinlikler. Sadece derslere değil. Tabii ki de şeylere de bakarsınız. Hani bütünleme var mı? Yaz okulu ücreti ne kadar? Bunlara da bakın. Bunlar da önemli detaylar ama kampüse bakın mesela. Şimdi kampüse gidemeyeceksiniz. Kampüse girin. İnternetten bakın kampüs nasıl kampüs. Sonra mahalle arasında gidip böyle şey yapmayın. Yani tinercilerin arasından gidip de bodrum kata inip de böyle üniversiteye gitmeyin ya da bina çıkmasın. Çünkü 4 seneniz, 5 seneniz, 6 seneniz burada geçecek. Çok kıymetli zamanlarınız. Gençliğinizin baharı burada geçecek. Gençliğin Bodrum'da çürüdü demeyin. Hani şey olur, Bodrum falan güzel olabilir ama hani o Bodrum o Bodrum değil yani. Hı?
Aşk Bodrum'da yaşanıyor <laughs> güzelim diye.
Tabii orada Bülent Serttaş'la birlikte Aşk Bodrum'da Yaşanıyor Güzelim şarkısını söylersiniz. En güzel zamanlarınızı hibe etmeyin orada. Değerlendirin. Kampüste güzel olsun. Tabii ki ben ders görmeye gidiyorum diyorsunuz ama orada aranız var. Ders çalışacaksınız. Dersiniz boş olacak. Güzel sosyal imkanların olduğu, sosyalleşebileceğiniz, sosyal projelerin yer aldığı üniversite ve kampüs düzeni seçin. Söyleşilerin, konferansların olduğu, bol olduğu ama ve lakin bunların da içinin dolu olduğu ve öğrenci odaklı olanlar. Yani burada PR çalışmaları değil de, birinin PR çalışmaları için söyleşi değil de gerçekten size verimli olacak ve sizi önemseyen üniversiteye gidin. Amme hizmeti yapıyormuş üniversiteleri değil. Onu da dediğim gibi Instagram sayfalarına gidin. İtiraf sayfalarına, oradan bu işi çözersiniz. Kimin ne olduğu üniversiteleri internette aradığınızda inanın bir saatte Bir saatte çıkarsınız. Ben yoruma yazın. Bir tane üniversite, ben size ne olduğunu hemen söyleyeyim. Üniversitenin internet sitesine girdiğinizde bir de resmi gazeteye girin. Yönetmelik ve yönergeleri ne kadar da bir değişiyor. Bunu niye söyleyeceğim? Şimdi gireceksiniz özel üniversiteye. Yani çoğu imkanlarımız kısıtlı şekilde girenler var. Yani %50 burslu giriyor ya da okul aylık 400 lira burs veriyor. Bu yönetmeliklere ve yönergelere bağlı üniversitelerde. Ama üniversitelerde işin şeyini öğrenmiş hemen değiştiriyor. Yönetmelik, yönergeyi değiştiriyor. Bursunuz gidiyor, burs değişiyor. Altta kaldı, üstte kaldı. Bir bakın bunları da sık sık değiştiriyorsa ki bilin ki yani hoş geldin ticarethaneye. Zaten bursla ilgili çok sıkıntı varsa zaten hiç orayı tercih etmeyin. Hiç gitmeyin oraya yani. Mutlaka bir yerde dönerler. Burstan dönerler. Son olarak da arkadaşlar diploma kıymeti. Burada da dedim ya aktif öğrenci bulun ya da mezun. Mezun arkadaşlara ulaşmaya çalışın. Zaten önceden özel üniversitelerden mezun olanlar çok kıymet görmezdi. Çok yani bundan bir 10 sene önce mezun olan, 10-15 sene önce mezun olanlar özel üniversite, özel asker tarzı düşünülürdü. Şimdi ise özel üniversiteler kendi arasında ticarethaneye dönmenin vermiş olduğu durumdan ötürü sınıflandırılıyor. Bazı diplomalar kağıt ya, kağıt. Veriyorsunuz 4 senesine 80 bin lira kağıt parçası, hiçbir şey değil. Bu kıymeti öğrenin. Boşuna vaktiniz gitmesin. Hem gençliğiniz heba olacak. Yani buralarda da heba oluyor. Dersler kolaysa da okul sizi yoruyor. Dersler kolay olsa bile okul sizi yoruyor ve çıktığınızda yani kıymetsiz bir kağıdı almak yerine birazcık daha kıymetli olabilecek. Tabii ki de ekonomik koşullar, zorluklar var. Ama burada seçimlerimizi akıllıca maddi dengeleri sağlayarak yapmamız lazım. Çünkü her zaman bir ürün alırken ne yapıyoruz? Az maliyet, çok fayda. Politikamız buysa az maliyet, az fayda alana kadar az maliyet birazcık daha çok faydalı üniversite seçmeye çalışalım.
Az maliyet çok faydalı üniversite mi seçmeye çalışalım?
Evet.
Nasıl oluyor?
Aşkım yani gidip 80 bin lira verip sıfır maliyette alana kadar 100 bin lira verip birazcık daha hani şey olsun, Nişantaşı'nda okuyana kadar git ticarette oku dedim yani. Evet arkadaşlar, bizim önerilerimiz bu şekilde. Rejimizin son bir talebi var. Buyurun reji.
Ben konuşayım.
Reji, buyurun reji.
Teşekkür ederim. Benim bir duruma daha parmak basmak istiyorum. Bir üniversite.
Gel bas.
Şöyle, bir üniversite seçerken artık bu ticarethane dediğimiz üniversiteler olsun. Onları çok da fazla şey yapmak istemiyorum, üzerine durmak istemiyorum ama tıp fakültesi olan özel üniversitelerin, tabii üniversiteler bunu açmak istiyor tıp fakültemiz olsun. Çünkü bu para demek. Para kazanıyorlar tıp fakültesi açılınca. Ancak seçtiğiniz üniversitenin eğer bir tıp fakültesi varsa bilin ki özel üniversite o bölüme, yani bütçesinin en fazlasını o bölüme yatırıyor demektir. Yani sen eğer %60, %70 rahat, yani çok çok rahat.
%60 %70 civarında.
Yani az bile belki söylemiş olabilirsin, o kadar diyeyim. Ona yatırıyor çünkü onlardan daha fazla para kazanıyor tıp fakültesinden. Bu yüzden buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Eğer siz tıp fakültesi dışında bir bölüm seçiyorsanız bilin ki size yatırılan bütçe çok çok az olacak. Buna dikkat edin sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Sevgili abone izleyicilerimiz, teşekkür ediyoruz.
Abone kankalarımız.
<laughs> Teşekkür ediyoruz rejimize.
<laughs>
Rejimizi zaten bununla ilgili kendi kanalında, Yağmur Tan kanalında birçok içeriği var. Oraya da bir ziyaret edersiniz. Onu da hemen buraya koyayım. Kartlar kısmında
Bir taneymiş bir de. Daha bir tane koymuştum bir de.
olacak. Olacak.
Olacak evet. Pek çok içeriğimiz.
Pek çok içerik olacak. Onu da buraya hemen kartlara koyayım. Burada hemen ona tıklar ziyaret edersiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Önerilerimizi böyle yaptık size. Daha bununla ilgili bir düşüncemizde bulunduğumuz üniversiteler, gördüğümüz üniversitelerle ilgili isimli kampüsleri de size aktarmayı, tercih döneminde size yardımcı olmayı düşünüyoruz. Düşündüğünüz üniversiteler varsa yorumlara yazın. Mümkün olduğunca cevap veririz. Çok samimi bir şekilde cevaplar vereceğimizden emin olabilirsiniz. Hiç şüpheniz olmasın. Açık ve net bir şekilde cevaplar vereceğiz. Yardımcı olmamızı isterseniz yorumlar kısmına üniversitenin adını verin. Ben bu üniversiteyi şunu tercih etmek istiyorum deyin. Biz İstanbul sınırları içerisindeki %99 üniversitelerin %100'ünün, yeni açılanlar için %1 pay bırakayım, %99'unu biliyoruz ve aktif iletişimimiz var. Bunlarla ilgili size bilgileri verelim. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.